Bir yılı aşkındır sizlerle rüya tabirlerinizi buluşturan Rüyanın Dili artık kendi web sitesinde de paylaşım yapıyor. Aşağıdan kanalımıza ücretsiz abone olup web sitemize açıklamalardan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Rüyada falcı görmek istenmeden yapılan hayırlara işaret eder. Rüya sahibinin gönlünden gelmeden kendini zorlayarak hayır işleri yaptığını işarettir. Bu yüzden hayırlar yerine ulaşmayacaktır. Rüyada falcı görmek bazı sorunlara da dikkat çeker. Özellikle yaşanacak olan sıkıntılı günlerin işaretidir. Ancak bu sıkıntıların sonunda rüya sahibinin daha rahat bir hayata sahip olacağına dikkat çeker. Falcı rüyası eski dostlarla oturmaya ve sohbet etmeye de işarettir. Kişinin eskiden arkadaş olduğu insanlarla bir araya gelerek sohbet edeceğine delalet eder. Ayrıca uzak geçirdiği günlerde yaşananları birbirlerine anlatacaklarını işarettir. Aynı zamanda aşk hayatına da dikkat çeken rüya, kişinin geçmişte ilişki yaşadığı bir insanla tekrar bir araya geleceğini işaret eder. Rüyada falcıya gitmek. Rüyada falcıya gittiğini gören kişinin sıkıntı ve zorluk çekeceğini işarettir. Rüya sahibinin hayatında zor ve sıkıntılı bir dönem geldiğini işaret eder. Boşlukta ve çıkmazda hissedeceğine ve bu günleri zor toparlayacağına da işarettir. Ancak zamanla kendine yeni hobiler edineceğine ve bu sıkıntılı durumlardan kurtulacağına dikkat çeker. Bu sayede rüya sahibinin tekrar o eski güzel günlerine döneceğini işarettir. Rüyada fal baktırmak. Rüyada fal baktırdığını görmek, rüya sahibinin çevresindeki kötü gözlere dikkat çeker. Özellikle komşularından ve akrabalarından rüya sahibine nazar değeceğini işarettir. Kötü enerji ve kem gözlere maruz kalan rüya sahibinin bugünlerde kendini kötü hissedeceğini işaret eder. Kişinin bir süre bu insanlardan uzak kalması, kendini toparlaması gerekir. Ayrıca kişinin çevresinde bulunan haset kimselere de delalettir. Rüyada fal bakmak. Rüyada fal baktığını görmek, huzur ve mutluluğa dikkat çeker. Rüya sahibinin beklemediği gelişmeler yaşayacağına ve sevinçten havalara uçacağını işarettir. Ayrıca gelecek günlerde yaşayacağı gelişmeler sayesinde maddi olarak rahata ereceğine de dikkat çeker.
Rüyada falcı kadın görmek. Rüyada falcı kadın görmek, gereksiz konulardan çıkacak tartışmalara dikkat çeker. Rüya sahibinin ailesinde ve çevresinde anlamsız ve önemsiz konulardan dargınlıklar olacağını işarettir. Sonrasında ise rüya sahibinin kendini kötü hissedeceğini ve sıkıntıya gireceğini işaret eder. Ancak zamanla bu konuların anlamsızlığını göreceğine ve tekrar kendini toparlayacağını işarettir.